Finansal sistem içinde önemli ve büyük bir role sahip olan bankalar, finansal sistemin faaliyetlerini etkileyen arz ve talep koşullarındaki değişime karşı son derece duyarlıdır. Ve dolayısıyla finansal yeniliklere, bilgi teknolojisindeki gelişmelere ayak uydurmaktadır. Nitekim Türk bankacılık sektörüne bakıldığında da dijital yatırımların önemli düzeyde arttığı görülmektedir. Günümüz dünyasında teknolojinin de ilerlemesiyle birlikte bankalar operasyonel maliyetlerini azaltmakta, müşterilerine daha kolay ve daha hızlı ulaşabilmek için işlemlerini büyük yatırımlar yaptıkları dijital kanallara yönlendirmektedir. Böylece müşteriler hem istedikleri yerde ve zamanda kolaylıkla banka şubesinde vakit kaybetmeden işlemlerini gerçekleştirmekte hem de işlem maliyetleri konusunda tasarruf etmektedir. Değişen dünya ile birlikte ortaya çıkan yeni ihtiyaçlara çözüm üreten bankaların elbette ki kovid on dokuz gibi küresel salgın ve hastalık riskine kayıtsız kalması beklenemezdi. Bankalar hem çalışanlarının hem de müşterilerinin sağlığını korumak amacıyla müşterilerini yıllardır yatırım yaptığı dijital kaynaklara yönlendirmektedir. Böylece dijital hizmet noktasında ulaşılamayan müşterilere ulaşılmış, müşterilerin bu kanallara ilişkin ön yargıları büyük oranda yıkılmıştır. Öyle ki şubede işlem yapmaktan vazgeçmeyen ve gelenekselci olarak adlandırdığımız müşterilerin de kovid on dokuz sebebiyle evlerde kalınan bu hassas günlerde dijital kan-, kanalları kullanmaya başladığı, bu kanalların uygunluğunu, güvenilirliğini ve kullanım kolaylığını kabul ettiği görülmektedir. Sonuç olarak müşterilerin bankalarla daha kolay iletişim kurduğu, deneyimlerini farklı hizmetlerle iyileştirdiği ve yaşam kalitesini yükselttiği söylenebilir. En önemlisi de hem bugünlerde hem de gelecek dönem içerisinde banka şubesini ziyaret eden müşteri sayısında gözle görülür azalmalar yaşanacak ve şubelerden yapılan işlemlerin toplam bankacılık işlemlerindeki payı bugün olduğu gibi tek hanelerde kalmaya devam edecektir.